Herkese merhaba, Z Talk YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuğba Akıncı. Merak edilenleri konuşmaya devam ediyoruz. Bugün gerçekten çok ilginizi çekecek konularımız var ve konuğumuz var. Kendisi iletişim doktoru Emrah Akçay. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Komutanı da diyebilirim size. Bir asker çocuğu olarak.
Ya hocam deyin, askerlik <laughs> öyle de var gerçi.
<laughs>
Evet, babanıza da saygılarımı sunarım.
Evet, evet.
Ama artık emekli olduk. Komutanlık kalmadı.
Hayırlı olsun.
Artık bundan sonra hocalık yapacağız inşallah.
Siz oradaki tecrübelerinizi şimdi gerçek hayata yansıtıyorsunuz.
Tabii yani sonuçta jandarma subayı olarak 25 yıllık bir meslek hayatım var. Yani çok farklı yerlerde kolluk amirliği yaptım. İşte normal insanlarla pek karşılaşmadık. Hep böyle işte sıkıntılı tipler falan.
Kriminal olaylar.
Kriminal olaylar. Yani bunlardan edindiğim tecrübeleri çok anlatıyorum eğitimlerimde.
Dolu doludur böyle heybenize.
<laughs> Evet, sonra da bir 5 yıl kadar da Jandarma Genel Komutanlığı'nın sosyal medyasını yönettim.
<laughs>
Bir iletişimci olarak tabii çok büyük bir fırsattı. Bir taraftan da hani kurumsal iletişim yönetim anlamında da yine o tecrübeleri anlatıyorum.
Hı hı.
Yani aslında meslek birbirini tamamlar durumuna geldi yani.
Ne güzel. Evet, evet. Aslında mesleğinizden farklı bir şey değil bu.
Değil.
İçinden alınan bir parçanın devamı.
Kesinlikle öyle. <laughs>
Peki hocam, en çok merak edilen şeylerin başında tabii ki yalan geliyor.
Evet.
Keşke söylenilmese ama zaman zaman insanlar buna başvurabiliyor. Bazı insanlar çok profesyonel yalan söylüyor. Bunu nasıl yapıyorlar öncelikli olarak?
Ya şimdi iyi <laughs> profesyonel.
Profesyonel yalan nasıl söylenir mesela?
<laughs> Ya aslına bakarsanız zaten biz yakaladığımız zaman yalancı diyoruz. Çoğu yalan da böyle gelip geçiyor. Onları zaten fark etmiyoruz da. Şimdi iyi yalancılar var, kötü yalancılar var. İyi yalancılar bir defa iyi oyuncular. Yani hani bu meslek olarak da olabilir ama aynı zamanda bununla alakalı kendisini yetiştirmiş, alışkanlık geliştirmiş insanlar daha kolay yalan söylüyorlar. Bir. İkincisi yalana hazırlık yapabilenler, hani bir anda şimdi bir şey uydurmak kolay değil ama mesela kafasını toparlamış etmiş daha iyi yalan söyleyebiliyorlar. Onun haricinde işte mesela bilişsel yük dediğimiz, şimdi bir yalanı toparlamak kolay bir şey değil. Bir yalanı kurgulamak, o yalanın üzerinde işte böyle karşı tarafı bakmak, karşı taraf bana inanıyor mu inanmıyor mu onu tespit etmek, ondan sonrasında yalan, bunların hepsi yük aslında. O bilişsel yüke dayanabilmek vesaire, bunlar önemli konular. Yani ama en başta kişinin yalana bir defa kendisi inanması. Bunu hep söylüyorlar ama ben size bilimsel olarak anlatayım. Şimdi beynimizin içinde bir limbik sistem var. Amigdala dediğimiz bu duygularımızı yöneten sistem. Bu sistem bizim kontrolümüzün dışında. Bu doğru söyleyen sistem. Bir de bizim insan beynimiz var. Bu da yalan söyleyen. Şimdi bu ikisi birbiriyle çakışıyor. Eğer siz söylediğiniz yalana kendinizi inandırabildiyseniz, eğer siz bu yalanı söylerken işte buna kendinize ikna olduysanız o zaman bunda bir problem olmuyor. Limbik sistem sizi uyarmıyor, yani böyle sızıntılar yaratmıyor dışarıya doğru. Bu da önemli bir konu. Yani bunların hepsi ve son olarak çok önemli, İyi hafıza sahibi olan insanlar iyi yalan söylerler. Yani böyle hafızanıza güvenmiyorsanız yalan söylemeyin yani.
Tabii sonra patlayabilirsiniz.
Mesela hep bunu örnek veriyorum. <laughs> Şimdi kadınlar bunu çok güzel yapıyorlar. Adam geldi mesela, tamam mı? Hani çok da hoşlanılmayacak bir şey yapmıştır belki. Neyse hani belki arkadaşlarla mesela içki içmeye gitti bilmem ne. Hatta küçük bir fıkrayla devam edeyim. Adam gece saat 1.30'da geliyor. Arabadan çıkmadan önce üzerine böyle bilardo tebeşirini sağına soluna sürüyor.
Oo.
Birazcık viski damlatıyor üzerine sağına soluna. Sonra eve giriyor. Karısı bekliyor. Neredeydin diyor. Vallahi karıcığım diyor işten çıktım diyor. Bir bara gittim diyor. Sarışın çok güzel bir kadın vardı diyor. Ona diyor bir içki ısmarladım diyor. Ondan sonra muhabbet uzadı gitti, evinde devam etti. O yüzden geciktim biraz, kusura bakma diyor. Ya yürü git diyor, yalancı herif, bana yalan söyleme diyor. Gene o ayyaş arkadaşlarına bilardo oynamaktan geliyorsun değil mi diyor. <laughs> Yani orada <laughs> yani orada inandırmak, evet inandırmak çok önemli bir şey yani.
O başka bir boyut. <laughs> O profesyonel. Vay be. Peki.
Bir anlamda aslında yalan söylemek algıları yönetmekle alakalı bir konu. Hani genel itibarla karşınızdakinin aslında algısını yönetiyorsunuz. Yani iyi yalancılar aslında bunu yapıyorlar yani.
Peki kötü yalancılar nasıl belli oluyor?
Ha kötü yalancılar şöyle belli oluyor. Mesela o örnekten devam edeyim. Şimdi kadın mesela geldiği zaman bir soru soruyor. O da bir şey söylüyor. Kadınlar çok güzel böyle çocuksu davranırlar. Başına eğiyor kadın. Aa diyor, gözlerini açıyor çocuk gibi, gerçekten mi falan. Aldatma hazzı diye bir şey var. Yani adam inandırdığını düşününce daha fazla söylemeye başlıyor. Kadın daha çok mesela soruyor, o daha fazla yalan söylüyor. Ama hafızası güçlü olmadığı için ve kadınlar bir şeyi asla unutmadıkları için 3-5 gün sonra o soru sorulduğunda çuvallıyorlar. Yani hani kötü yalancılar da işte akıllarında tutamayacakları yalanları söyleyen insanlar. Hani o yüzden siz aslında komple bir yalan söylemeyeceksiniz. Yani atıyorum ben bugün İstanbul'dayım. Ben şimdi dersem ki ben bugün Antalya'daydım dersem, oho hangi uçuşla gittin, nerede indin, nerede kal, hepsi yalan olur ki bu çok zor.
Hı. Öyle bir sorular sorarız ki.
Tabii ama mesela işte ben bugün İstanbul'a geldim, şu şu işte ondan sonra şununla da görüştük, şununla röportaj yaptık. Ama mesela sizinle yaptığım röportajı atladım mesela. Sonra işte tren garına gittim, geri döndüm. Mesela küçük bir yalan bu, saklamayla alakalı bir yalan. Bundan zor yakalanırsınız yani. Ama eğer şey yapıyorsanız, ne derler, daha böyle fazla fazla ekleye ekleye yalan söylüyorsanız o zaman onun çok sarkan yeri olur. Çok yerden takılır yani.
Evet, bu arada bir dönemin popüler dizisi Behzat Ç. bir Ankara polisiyesi.
Hala öyle aslında. <laughs> Yeni sezonları da çıkıyor.
Yani sürekli izleniyor. Burada belirli sahneleri bize getirdiniz hocam. Dilerseniz ayağa da kalkabiliriz. Çok kısa bunlara da değinmek istiyorum aslında.
Olur. Olur. Şimdi
Bu arada kitaplarınızı da elime alayım. Birazdan onları da göstereceğim.
<laughs> burada Harun Komiser'in bu Yaklaşımı, davranışları çok önemli.
Şöyle, evet.
Çok güzel oynamış ve ben bunları derslerde anlatıyorum mesela. Şimdi bunun başa alalım, sesli bir dinleyelim, sonra üzerine konuşalım.
Tamam, evet. Başa alıyoruz biraz.
Sizin boyunuz kaç?
1.91. Ama zıplayınca 3 olurum.
Kilonuz?
Ne bu şimdi?
Lütfen soruma cevap verin.
100'den fazla. Ama tam bir rakam vermek istemiyorum.
Maşallah. Elimden kaçırdığım dediğin şahsın boyu 1.65, kilosu 65. Nasıl kaçırdın?
Kelepçeyi takarken mi kaçırdın?
Evet.
Şimdi burada başlangıç itibariyle şeyin rahatlığını görüyoruz aslında Harun'un. Müfettişin işte bacaklarına bakıyor, gevşek bir şekilde, rahat bir şekilde oturuyor, lakayt davranışlar yapıyor. Ondan sonra sorulan sorulara çok böyle lakayt bir şekilde cevap veriyor filan. Ama tabii müfettiş ifadeyi hazırlamış önceden, yani soracağı soruların bir listesi var. Çok basit sorularla başlıyor, gevşek gevşek konuşuyor. Ama sonra kritik soruyu soruyor. Ya sen bu cüssede bir adamsın diyor. Bu kadar küçücük bir adamı nasıl elinden kaçırdın? Ve çok doğru bir soru. Dikkat edin bak, burada Harun'un duruşu değişiyor.
Evet, bir anda toparlanıyor.
Bir anda toparlanıyor, rahat ve rahatsız oturuş pozisyonuna geçiyor. Ve kendisini korumaya alıyor. Yani önce karnını bir taraftan bir eliyle yaparken burada dik vaziyete geliyor. Öbür koluyla da kendisini koruma altına alıyor. Yani burada çok net bir şekilde bunun rahatsızlığını görebiliyoruz. Ayrıyetten bak şimdi bu sağ kolunun bu şekilde duruyor olması da onun oradan ayrılma isteğini gösterir. Böyle eller dizlere konulabilir, o şeye koltuğa konulabilir vesaire.
Bir an önce gideyim.
Bir an evvel oradan gitme isteği, sorudan rahatsızlığını gösteriyor. Yani biz de aslına bakarsınız mesela şu anda sizin duruşunuz rahat pozisyon, rahat duruş. Ayakta da böyledir yani. Asimetrik, ondan sonra rahat. Mesela ben size bir soru sorarım. Siz böyle bir kendinizi toparlarsınız. Bacaklar mesela yakınlaşır, kendinizi küçültürsünüz vesaire.
Böyle. <clears throat>
Bu mesela, bu da rahatsız duruştur. Yani Belli sorular altında o duruşlar değiştiği zaman bu bir gerginlik işaretidir. Üzerine durursanız bir yalan işareti de olabilir. Anlatabildim mi? Yani o bakımdan bu hareket son derece önemli bence.
Hı hı. Evet. Özellikle bu kriminal olaylarda ifade alırken değil mi?
Kesinlikle. Tabii. Tabii.
Direkt böyle profesyonel birisinin olması gerekiyor.
Kesinlikle. Ama özellikle kriminal olaylarda bu sırf kollukla da ilgili değil. Mesela ben biliyorum şeyler var. Araştırma bölümleri var, finansal soruşturma bölümleri var. Yani özel sektörde de var. Bir defa birisinden ifade alacaksanız hazırlık yapacaksınız. Eğer ifade hazırlığı yapmadıysanız hiçbir şey elde etmemeye hazırlanıyorsunuz demektir yani.
Doğru.
Önce hazır olacaksınız. Sorular belli bir düzeyde gelecek. Sıradan sorulardan başlayacak. Kişinin normal tarzını göreceksiniz. Sonra sırayla bir geleceksiniz. Mesela bir anda elinizdeki her şeyi saçıp salmayacaksınız. Yavaş yavaş onu söyleyeceksiniz. Yahut kişi cevap verirken mesela hemen onun yalanını yakalamayacaksınız. Yeni konuşmaya başlamış, bir şey söyledi. Doğru öyle değil o iş, bak burada falan. E tamam. O mesela küçük bir şeydi diyelim. Adam onu düzeltir. Senin elindeki bilgiyi iyi kötü fark etmiş olur. Ona göre hareket eder. Rahat bırakacaksınız karşınızdaki insanı.
Yani evet.
Kim olursa olsun, kollukta ifade ederken bu kriminal kocanızı ya da karınızı ya da ne bileyim çocuğunuzu falan bir şey sorarken aynı bırakın. Herkes istediği kadar yalan söylesin yani. Bunları kafanıza not alın. Sonra belli sorularla o tutarsızlıkları ortaya çıkartıyorsunuz aslında.
Doğru.
Yani işin bütün ABC'si buradan geliyor yani.
Değil mi? Peki bunun devamında bir videomuz daha vardı değil mi?
Bir tane daha vardı. Evet.
Kaçmaya çalıştığını mı iddia ediyorsunuz?
Evet.
En başa dönersek destek çağırdınız. Ama
Çok yüksek baskı altında, çok yüksek stres altında dudaklarını böyle bastırırlar. Siz de bastırın mesela. Anlatabildim mi? Bazen böyle o dudakların rengi kaybolur, içeriye çok fazla kaçar ya da kan dolaşımından dolayı.
Dudaklarını yemeye başlar.
Yani böyle bastırdığınız zaman zaten fark edersiniz. Bu kişinin stresini gösteren bir hareket. Hatta böyle burnu falan da böyle burun delikleri açılıp derin nefes alıyorsa öfkelenmeye başladığında gösteren bir hareket.
Öyle.
Yani burada sorulan bir soruyla aslında Harun'un stresini nasıl ortaya koyduğunu gösteriyor yani. Buna dikkat etmek lazım mesela şeyde, diyaloglarda. Bir üçüncüsünü de şey yapalım.
Tamam, devam edelim.
adamın kaçmaya çalıştığını mı iddia ediyorsunuz?
Evet.
En başa dönersek destek çağırdınız. Ama ekipler gelmeden çatışmanın ortasına girdiniz. Öyle mi?
Arada kalan insanlar vardı. Biz de çektik girdik.
Kendi hayatınızı tehlikeye mi attınız?
Bilmiyorum, o açıdan düşünmedim hiç.
Neden?
Ne demek neden ya? Ha? Ne demek neden? Şerefsizin bir milleti vurmasın diye çektik girdik. Siz bizi böyle yargılayın diye çektik girdik içeri. Keşke bekleseydik de 3-5 kişi daha ölseydi. Harun!
Ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum.
Sen bana yardımcı ol.
Tamam.
Bir anda ses yükseldi.
Evet. Şimdi aslında burada çok basit bir kavram var. Bütün memelilerde bu vardır. Stres altına giren memeliler, insanlar da aynı şekilde 3 tane davranış gösterir. Birisi donma, birisi kaçma, en sonunda da çaresiz kalırsa savaşma yaklaşımı. Şimdi burada aslında Harun bir tepki vermemeye çalışıyor ama bir taraftan stresi de yükseliyor. Ondan sonra bir yerden sonra savaşmaya başlıyor. Mesela bu kedi gibi işte. Kedinin yanına yaklaşırsın, önce bir donar, hareketsiz kalır.
Böyle bakar.
Biraz daha yaklaşırsan kaçmaya çalışır. Köşeye sıkıştırdı tutarsan bu sefer seni ısırıp tırmalamaya kalkar.
Doğru.
Aslında Harun da bunu yapıyor. Ama bu orantısız bir öfke aslına bakarsınız. Gerçek bir öfke değil. Bu hani çoğu zaman yalan söyleyen insanlarda bunu görürüz aslında. Çok sıkıştırdığınız zaman hemen böyle bağırıp çağırmaya başlarlar. Hemen böyle hareket çekmeye başlarlar. Bu mesela orada kişinin şeyini gösteriyor. Doğru mu? Ama bak mesela şimdi şurada dikkat edelim. Sese gerek yok. Şimdi cevap verecek, sonra göz hareketine dikkat edelim.
Evet, çok belirgin.
Heh, bak ama şimdi. Bak gördünüz mü?
Evet.
Yanındaki müdürüne bakıyor. Neden bakıyor? Acaba kendisine inanıyor mu inanmıyor mu diye bakıyor. Normal şartlar altında öfkeli bir insan öfkenin odağına, daha doğrusu öfkenin nesnesine odaklanmıştır. Mesela diyelim burada müfettişe odaklandı. Ya bütün gözü müfettiştedir zaten, ona doğru yöneliktir. Kimse etrafını gözü görmez. Ama burada bağırıp çağırıyor, sonra sakin bir şekilde mesela gözünü böyle şey yapıyor, çeviriyor. Acaba inandı mı bana, inanmadı mı diye. Mesela bu bir hareket. Yani öfkenin gerçek olmadığını gösteriyor. Sonra işte bir anda ayağa kalkıyor, bağırıp çağırmaya başlıyor falan. Normal şartlar altında da böyle gerçekleşiyor. Yani bir kişiyi fazla zorladığınız zaman o böyle hiç yoktan saçma sapan öfkeleniyormuş gibi hareket ediyorsa bu da bir öfke şey göstergesi, yalan göstergesi aslına bakarsanız. Kurtulmak için.
Yani bu her zaman doğru mudur? Yani mesela bir tartışma sırasında diyoruz ya, sen bağırıyorsan haksızsındır, haklı çıkmak için yapıyorsundur. Bu her zaman doğru mudur? Ya da kişinin kendi özelliği de olabilir.
Doğru değil ya, şöyle. O da olabilir ya da hani mesela inanılmamak, hani sen şimdi doğruyu biliyorsun sonuçta ya, bir şey anlatıyorsun ama sana karşındaki kişi ısrarla inanmıyorsa öfkelenebilirsin.
O öfke yaratır.
Bu çok doğal bir davranış. Yani bağırıp çağıran haksızdır.
her zaman geçerli değil. Ama mesela bu tür bir durumda davranışlar tutarsızsa, yani öfkeli bir adamın görüntüsü değilse o zaman burada bir şey görüyorsun.
Bir bütünse.
Yani bir hata görüyorsun. Yani mesela şimdi hiç unutmuyorum, bir hayat kadının cinayetiyle ilgili bir soruşturmamız vardı. Kadını gece bir saatinde işte dışarıda öldürüyorlar. Sabah bulduk biz. Bunun meğerse bir kocası da var. Kocası da kamyon şoförü. Bir gün sonra falan geldi adam böyle. Boylu poslu bir herif. Şimdi durumu anlatmaya çalışıyorsunuz, nasıl olmuş falan diye soruyor. Hani kadının yaptığı işle ilgili konuşmaya başlayınca biraz da böyle çekimser konuşuyorum. Hani kırmak da istemiyorum. Bu bir anda kalktı ayağa. Siz ne diyorsunuz komutanım benim o karımla ilgili falan.
Eyvah.
Lan dedim, baltayı taşa vurduk, adam bilmiyormuş abi. Ama sonra şunu fark ettim. O gerçek bir öfke değil yani. Onu fark ettim sonradan. Hani yapma bir öfke. Sonra biraz üzerine gidince tabii itiraf etti yani. Hani zaten biliyor. Karşılıklı bir danışıklı dövüş var. Yani o anlamda öfke her zaman gerçekçi olmayabilir yani.
Evet.
Bunun üzerine mi konuşacağız?
Evet, bunu da bir kısaca konuşalım.
Şimdi burada İngiltere'de Buckingham Sarayı galiba NATO'nun liderlerini kraliçe, işte merhum kraliçe ağırlıyor şeyde, sarayda.
Hı hı.
Şimdi bir arada herkes gelip gidiyor. Trump geliyor. Bakın Trump geldiği zaman şey gerilemeye başlıyor.
Hı hı.
Prens, şimdiki kral gerilemeye başlıyor. Bir takım böyle rahatsız hareketler gösteriyor. Göz temasını kesiyor. Ama mesela Trump'ın karısıyla konuşurken öyle değil.
Hı hı.
Ve burada şimdi oraya gelecek bir hareket de var mesela yaptığı.